Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Ben
Bugün sizlerle ne yapacağız? Grafon kağıtlarından evet kalp yapacağız.
ben adıyla kalp yapacağız.
Hemen lafı uzatmadan ee, aslında bir faaliyet yapmıştık.
Bakın.
Onun videosunu çekmedik. Böyle e, önce bu faaliyetimizi anlatıp sonra o grafon kağıtlarına geçeceğim. Bu e, portakalın içini boşalttık böyle kesip. Sonra da içine bir tane mum koyuyorsunuz. Şu anda yakmayacağım önümde kağıt olduğu için. Bu mumu içine koyup küçük bir mumu içine koyup kapatıyoruz.
Sonra yukarıda bir ayıcık resmi oluyor.
Hayır, ayı, biz ayıcık şeklini kurabiye kalıbıyla çıkarttık arkadaşlar. Siz e, isterseniz bıçakla kesebilirsiniz. Biz ayıcık resmini seçtik. E, bir de slime yaptık. Onun da videosunu yayınlamadık. Daha fazla vardı, onu getireyim. Ece sen bu slime'ımızı incele.
Sonra bu da
Evet, yönetmenimiz mumumuzu yaktı. Arkadaşlar şöyle bir görünüm oluyor burada.
böyle.
Onun kapağını kapattığımızda da
Bu Zehra'nın. Anne bu Zehra'nın.
onun kapağını kapattığımızda böyle bir görünüm elde ediyoruz. Açıyoruz. Geri kapatıyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şimdi ben bir de büyük slime'ımızı getireyim.
Anne. Anne.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Büyük slime.
Bu da büyük slime'ımız.
O büyük slime ben ol, benimki olsun. Büyük slime benim.
Tamam, slime'ları geçelim arkadaşlar. Yarım saattir onlarla uğraşıyoruz. Şimdi geldik sırada konumuza. Arkadaşlar malzemelerimizi söylüyorum. Grafon kağıdı.
Telefon kağıdı, makas,
Kırmızı. Ece geçme bir dakika, anlatalım. Bunları kırmızı ve pembe tercih etmeniz daha iyi olur. Kırmızı ile pembe daha uyumludur.
bir de kalemler ve bir makas.
Ee, kalem, kalem. Ma
Büyüklerden yardım isteyin.
evet, makas. Ece'nin makası burada. Ve e, şekil çıkartmak için ne şekil istiyorsanız yine bir kurabiye şekil çıkartıcısıyla yapabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ben malzemelerimi
Bakın benim tepsimin şuraları tutlulukları da pem kalpli.
ben malzemelerimi dışa aktaracağım.
Arkadaşlar videonun sonunda size bir sürprizimiz var.
Ne?
Evet Ece sürprizi söyleme. Ha unuttuk. Ee, su ve fırça lazım. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi yapmak isteyenler malzemelerini hazırlayabilirler videoyu durdurup. Biz hemen başlayacağız.
Hemen ama ben ben makas.
Vereceğim Ece, bir dakika. Tepsiyi çek istersen.
Ben tepsi.
Al Ece makasını.
Tepsi. Tepsi.
Şuradan ben kalem alayım bir tane.
Makas, makas, makas.
Evet arkadaşlar. Şimdi ee,
Önüne.
başlıyoruz hemen.
Nasıl gideceğiz?
Buraya ben bu kalp şeklini, Ece yapma yapma.
Şöyle mi gideceğiz?
Ben bu kalp şeklini koydum. İçten mi çizeyim dıştan mı çizeyim Ece?
Dıştan.
Tamam.
Dıştan daha büyük olur. O zaman dıştan çizelim. Evet arkadaşlar. Evet. Şeklimizi çizdim. Şimdi bu şekli ben Ece'ye kestireceğim. Kes bakalım Ececiğim şeklimizi.
Ama çizginin üstünden mi?
Evet, çizginin üzerinden. Ben buna çizeyim. Sen onu.
Ama ben çizginin üstünden kesmeyi bilmiyorum.
Şey, o da yapabilir. Ece Zeyta onu da yapsın.
Şöyle keseyim ki. Şöyle kare yapayım.
Tamam kes.
Kare. Sonra yer altı kesebilirim. Diye kare yapmak istiyorum.
Evet. Onu kes, sonra bir tane de kalp sen çizeceksin.
Ama çok zormuş.
Başarabilirsin Ece. Evet arkadaşlar. Ee, bakalım Ece kesin bakalım. Bekleyelim Ece'yi.